Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün daha önce birinci bölümde yayınlamış olduğumuz araba ayna süsünü devamını ikinci bölümünü çekiyoruz. Bildiğiniz gibi tezgahta bu görmüş olduğunuz kemeri yaptık. Önce vatan yazısını yazdıktan sonra tekrarladık ve yazıyı tamamladıktan sonra da tezgahtan söküp çıkardık. Şimdi bu yapmış olduğumuz kemeri tersinden ikiye katlıyorum. Daha sonra da tezgahtan çıkardığımız tüm ipleri karşılıklı olarak bağlayacağım arkadaşlar. Şimdi buraya biraz yapıştırıcı sürerek bunların yerinden çıkmamasını sağlayacağım. Ve yazıyı ters çeviriyorum. Bu kalan ipleri de içinden dolaştırarak daha sağlam olmasını sağlayacağım. Ama kurumasını beklemem gerekiyor. Arkadaşlar, şimdi bu yazıyı hazırlamadan önce bir çalışma yapmıştık tabi. Ondan bahsetmek istiyorum. Şemayı hazırlarken bu sarkıtların ve tabi yukarıdaki devamlarının nerede olduklarını belirlememiz lazım. Ben bu yazıya göre bu yazıda yetmiş üç tane boncuk dizisi kullandım. Birinci ve ikinci sarkıtları burada kullandıktan sonra burada birincide kısa bir sarkıt, sonra üçgene bağlanan diğer sarkıtlar var. İkinci sarkıttan sonra dokuz tane boş, sonra Bu dokuz, on, on bir, on ikinci. Sonra dokuz tane tekrar boş. yirmi ikinci, otuz ikinci, kırk ikinci, elli ikinci, altmış ikinci, yetmiş ikinci ve en son yetmiş üç tane dizi olduğu için yetmiş üçüncüye bir tane daha sarkıt koyma hesabını yapmıştım. Şimdi biz burada ortadan başlayacağız. Yani iki, on iki, yirmi iki, otuz iki ve kırk ikinci sıralardan başlayacağız. E'nin, yani şu E'nin hizasında şu boncuktan başlayarak üstten ve alttan devam edeceğiz. Zaman zaman da şemamıza bakacağız tabi. Elime iğnemi ve ipimi aldım. İpimin bir kısmını boşluk bırakarak önce yukarıya bir kulp yapıyorum. Yaklaşık on beş tane boncuk alıyorum. Ve ipin ortasına kadar getirdikten sonra bunun içinden bir kez daha geçerek bir yuvarlak oluşturuyorum. Önce buraya şu iri kum boncuklardan bir tane aldım. Sonra bir tane beyaz, altı tane kırmızı, tekrar bir beyaz aldıktan sonra bu iri kum boncuklardan bir tane daha alıyorum. Şimdi boncuk renklerini değiştireceğim. Bu kez kırmızı boncukla başlıyorum. altı tane beyaz, Bir tane kırmızı aldıktan sonra tekrar bir iri kum boncuk alıyorum. Tekrar bu dizilimi yapacağım. Bir tane beyaz, altı tane kırmızı, tekrar bir beyaz ve iri boncuk, beyaz, altı tane kırmızı, beyaz ve iri kırmızı boncuk. Bu işlemi yedi tane olana kadar tamamlayacağım. bir, iki, üç, dört, üç tane daha yapmam gerekiyor. yedi tane bu boncuk dizisinden yaptıktan sonra şimdi bunu kemerimize takacağız. Daha önce söylemiş olduğum gibi otuz ikinci boncuktan giriş yapacağım yukarıdan. Yani şuradan karşıya geçiyorum. Şimdi bu işlemin aynısını aşağıda da yapacağız. Yani bir tane iri kum boncuk, sonra yine burada gördüğünüz gibi bir tane beyaz, altı tane kırmızı, tekrar bir beyaz ve iri kum boncuk alıyorum.
Sonra onun beyazına devam edeceğim. Kırmızıyla başlıyorum. altı tane beyaz, bir kırmızı, iri kum boncuk. Kırmızısını devam edeceğim. Tekrar bir beyaz ve iri kırmızı boncuktan sonra şimdi en alttaki boncuklara geldi sıra. Burada bir tane yine beyaz kum boncuk aldıktan sonra araya uzun kesme boncuk alıyorum. Tekrar bir beyaz kum boncuk ve ardından şu görmüş olduğunuz damla boncuklardan bir tane yerleştireceğim ve kırmızı boncukla dönüş yapacağım arkadaşlar. Şunu biraz yukarı alıyorum. Burada dönüşümü yaptım. Şu ilk boncukların içinden büyük iri kırmızı boncuğa kadar devam ediyorum. Sonra yeni bir sıralama yapacağız. Burada şuradakinin aynısını buraya kadar tekrar yapıyorum. Yani bir tane beyaz, altı tane kırmızı kum boncuk, sonra tekrar bir beyaz ve iri kum boncuk alıyorum.
Daha sonra da şu sıralamanın aynısını yapıyorum. Yani bir tane kırmızı, altı tane beyaz, sonra tekrar bir kırmızı. Şimdi burada yapacağım işlem bu kırmızı boncuktan geçmek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir eşkenar üçgen oldu. Ama daha sonraki sıralarda bunlara da uzatmalar taktığımız için bunlar A şeklinde ya da file şeklinde görünecek arkadaşlar. Şimdi burada ikinci eşkenarımızı yapacağız. Aynı şekilde devam ediyorum. Bir tane beyaz, altı tane kırmızı, tekrar bir beyaz, iri kırmızı kum boncuk. Buradaki karşılığı devam ediyorum. Bir kırmızı, altı tane beyaz, bir kırmızı, altı beyaz ve üstteki kırmızı boncuktan yukarı çıkıyorum. İkinci dörtgenimizi de yaptık. Şimdi şuraya kadar olan dörtgenimizi tamamlayacağız.
Buradaki son karemizi de yaptık. Şimdi şu dizilimin aynısını yapacağız. Bir beyaz, altı kırmızı, tekrar bir beyaz ve iri boncuk alıyoruz. Burada A harfinin altından giriş yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu sıra tamam. Yukarıya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu arada dokuz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane boşluk var. Ve şu sıralamanın aynısını burada devam edeceğim. İlk önce şu kırmızılı bölümü yapıp buraya takacağım. Bir tane iri kum boncuk alıyorum. Sonra bir beyaz, altı kırmızı, tekrar bir beyaz. Buradaki iri kum boncuktan geçiş yapıyorum. Arkadaşlar daha sonra aşağı geçtiğimizde ikinci arkadaki bölümden çalışacağım. O yüzden bunlar birbirine bitişmiş olacaklar. Şimdi üstteki sıradan çalışıyorum.
Bu dörtgenin aynısını yapacağız. Sonra bu dörtgenin aynısını yapıp en sonda buradan üçüncü dörtgenimizle bitireceğiz ve geri döneceğiz. Arkadaşlar bu bölümde yukarı kadar getirdik. Şimdi buradan düğüm attım. Geriye döneceğiz. Şuradan itibaren gene aynı dörtgenleri yaparak aşağı iniyoruz.